Ha bir de bu arada tabii Milliyetçi Hareket Partisi'nin de olduğu, benim de siyaset yaptığım, Sayın Bahçeli'nin de olduğu ittifakı seçmeyecektik de gidip HDP'nin destek verdiği ittifakı mı seçecektik? Arkadaşlar bizim aramızda şu veya bu sorunlar olabilir ama memleket söz konusu olduğu zaman, millet söz konusu olduğu zaman inşallah Türk milliyetçileri birleşecektir, Türk milleti birleşecektir ve 28 Mayıs'ta Türk milliyetçilerinin nerede olduğunu el alem görecektir. Ben buradan teşekkür ediyorum. Bütün Türk milliyetçilerine, bütün Atatürkçülere, bizimle beraber olan Sinan Oğan Gönüllüleri başta olmak üzere, Türkiye İttifakı Partisi başta olmak üzere, Ülkem Partisi başta olmak üzere, Vatan ve Hürriyet Partisi başta olmak üzere ki bu üç parti de ittifakımızın içinde olan bu üç parti de bizimle beraber Ata İttifakı'nın üyeleri olarak Cumhur İttifakı'nı ve Sayın Cumhurbaşkanımızı destekleme kararı almışlardır. Biz bir bütün olarak Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı destekleme kararı aldık. Bu kararımızın gereğini de yapacağız, göreceksiniz. Seçim sonuçları bize Türk milliyetçilerinin nerede olduğunu gösterecektir arkadaşlar. Seçim sonuçları bize HDP'nin bu ülkeyi esir alma projesinin tarihin çöplüğüne gömüldüğünü gösterecektir. Seçim sonuçları bize aynı zamanda Millet İttifakı'nın nasıl dağıldığını, nasıl suni bir şekilde bir araya gelen Millet İttifakı'nın nasıl dağıldığını da görecektir.
Ne çıkar bu kavga bizi de yormuş, sırtımızda hançer yarası varmış, gözlerim kararmış, saçım ağarmış, ben varım yanında, yalnız değilsin.
O sebeple buradan sonuç olarak şunu ifade etmek istiyorum. Biz bu kararımızı alırken Türk milliyetçilerinin sağduyusuna güvenerek, inanarak aldık. Ve inşallah Türk milliyetçilerinin sağduyusu yarın gereğini gösterecektir.
Önümüzde dağlar, düşmanlar eğilsin, ben varım yanında, yalnız değilsin.
Türk milliyetçilerinin sağduyusu yarın Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın yüksek bir oy oranıyla yeniden seçilmesini sağlayacaktır. Saygılarımı sunarım.